Arkadaşlar hepinize merhaba. Ee, o kadar uzun süredir yokum ki geri böyle çok gerildim. <laughs> Ben başlangıç falan yaparken e, kısaca bir hemen özet geçeyim. Şöyle bu kadar uzun süre olmamayı ben de beklemiyordum. E, hatta böyle topluluk kısmından yazmıştım işte hani e, ben iki video atacağım bu hafta falan diye ve hatta e, o sırada Ankara çok yağmurluydu ve gök gürülüyordu falan filan, o anda bile çektim yani, hani hem de otuz dakikalık bir video çekmiştim. Ancak bir sıkıntı oldu ve yükleyemedim. E, sesi almadı yani. E, sonra tekrar çekmek için de fırsat bulamadım. Çünkü e, <laughs> şuraya da yazmışım aslında ama e, çok fazla bir yoğunluğum oldu. Biliyorsunuz ben dördüncü sınıftım. E, ve çok şükür şu an mezunum. Artık iş arama dönemlerindeyim. E, onun dışında yani hem finallerim vardı hem bitirme sunumum, diğer proje sunumları falan vardı. Derken çok şükür bitirdim. E, yani onun dışında e, böyle çekmeye pek bir fırsatım kalmadı açıkçası ama e, sürekli hani bildirim geldiği için elimden geldiğince baktım bildirimlerinize. E, bundan sonra inşallah e, Allah kısmet ederse e, videoları sıklaştırmayı düşünüyorum. E, bir de ben tam böyle e, işte bitirme sunumlarımı, işte e, bütün sınavlarımı bitirdim. E, biz bir düğüne gittik. Akrabamızın düğünüydü. Ve ben de ona hani aylar öncesinden böyle işte süslenip e, özenmiştim aslında. E, yani işte ne bileyim, yani daha böyle hoş görünmek için böyle işte elbise falan bakmıştım. Neyse, süslendim dediğim. Sonra o gün işte geldi falan, işte böyle kıyafet aldım, işte elbise, ayakkabıdır, şudur budur, makyaj yaptırdım, saçımı yaptırdım falan. Baya böyle kendimi beğendim, mükemmel gözüküyorum falan diyorum. Sonra düğüne gittiğimde inanılmaz derecede, mesela orada alana çıktığınızda oyun oynamak için e, yani işte halay çekiliyor, işte ne bileyim böyle Ankara havaları falan var. Aşırı derecede böyle hani bakılıyor, anladınız mı? Ve gerçekten nazar değdiğini düşünüyorum. Çünkü o günden sonraki beş gün inanılmaz derecede uykum oldu. Asla kendimi kaldıramadım hiçbir şekilde. Sonrasında da zaten ateşli bir hastalığa yakalandım. Böyle ateşler içerisindeydim yani ama bir gün sürdü. Ee, O da şey, üşüttüm herhalde diye düşündüm ama yani gerçekten böyle bir şok geçirdim. Yani nazarın gerçekten etkisi. Ee, sonra hemen tabii ki bir e, işte doktora gittik. E, ondan sonra işte e, hem iğne verdi hem antibiyotik verdi. Hızlı bir şekilde toparlayabilmem için çok şükür toparladım. Sonra eve geldim, böyle işte nazar duaları falan okuyorum. Yani çok şükür öyle oldu. Artık bundan sonra yanımda sürekli nazarlık taşıyorum yani. Ee, evet yani inşallah e, bir daha olmaz. Çok kötüydü. Bayağı uzun konuştum galiba. Yani böyle derken aslında epey bir süre atamadım. O nedenle e, burayı çok boş bıraktığımı düşündüm. E, bugün de böyle bir hani birkaç mesaj geldi. E, o yüzden dedim ki hani atmam gerekiyor. Artık hani beni merak ediyorlar. Böyle biraz samimi bir video oldu. Yani bayağı her şeyimi anlattım açıkçası. Böyle hani sohbet videolarını seviyorsanız böyle bu tarzda yapabiliriz. Benim hoşuma gider çünkü ben konuşmayı seviyorum. Aynen. Sormak istedikleriniz falan olursa yorumlara yazabilirsiniz. Oradan okuyup elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Hatta çok olursa videoda da cevaplarım. Bugün e, böyle rastgele bir şeyler yapalım dedim. Tamamen hani o e, şeyleri okuduğum için, yorumları okuduğum için gelip direkt oturdum yani ve ben genelde gece çekerim, hani akşam saatleri falan, şu an gündüz vakti çekiyorum. Dolayısıyla hem e, çok fazla araç sesi olabiliyor hem de böyle komşular falan ses yapıyorsa onların duyulmadığını umut etmek istiyorum. Böyle rastgele triggerlar yapacağım diye düşündüm. Ee, bir de ortaokul yıllığım var. Oh. <laughs> Okuruz diye düşündüm. Böyle bakalım. Ee, umarım beğenirsiniz. Ağız sesleri için de ayrı bir video çekerim diye düşünüyorum. Ee, çünkü öyle olunca çok bölünüyor gibi oluyor ama yetiştirebilirsem onu da denerim. O zaman başlıyorum.
Koymuyor. Ay bir de şöyle bir şey var. Kız köpük köpük oldu ya. Nereden göstereceğim bunu size? Ama köpüğü gitti. Bak. <laughs> Heyecanlanmışım da. Yıllığa gel. Ay çok güzel kokuyor. Tamam, bitiyor. Şimdi arkadaşlar böyle bir şey aldım bu arada. Bir videoda bunu takarak yapalım, çekelim diye düşünüyorum. Bunun hemen neden aldığımdan bahsetmek istiyorum. <laughs> Çünkü e, belki bilmiyorsunuzdur. Daha önce sanırım hiç söylemedim. yirmi üç Haziran'da benim doğum günüm var arkadaşlar. O yüzden kendime doğum günü hediyesi aldım. Hayırlı, sağlıklı, sıhhatli bir şekilde kutlarım diye düşünüyorum. Bu kadar. Belki böyle küçük çaplı bir şey diye yapabiliriz. Böyle sanki birlikte kutluyormuşuz edasıyla. E, o günü de video atabilirsem bir bakarız. Tamam, açtım. Tamam.
Şimdi yıllığa başlıyorum. Başlayamadım. Açamıyorum. Okey, şimdi yıllığımız için devam ediyoruz. İstiklal Marşımız var. Burada birçok öğretmenimiz de var. İçlerinde sevdiklerim var, sevmediklerim var. <laughs> Ama olsun. Güzeldi yani. Başka. Allah. <laughs> Düşürüyordum. Başka. İçlerinde beni görüp selam vermeyenler de var. Bakın çok doluyum. <laughs> Umarım izlemezler. Böyle çok tatlı şeylerimiz var. Ay ben on iki A'daymışım. Mükemmelim. Burada arkadaşlarıma yazdıklarım var. Şimdi kendi yazdığıma geçeceğim. Ve ben o zaman ne yapmıştım biliyor musunuz? Hiç dışarıda makyaj yaptırmadım diye arkadaşlarımın galyanına gelip makyaj yaptırmıştım. Bunda sorun yok diyeceksiniz. Ama ben gerçekten yani e, ortaokuldayım ve aşırı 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 böyle kadınsı bir makyaj yapmıştım, yani yaptırmıştım. Çok kötüydü. O bende küçük bir travma. Bu düğünde de, geçen gün gittiğimiz işte düğünde de yine makyaj yaptırıyorum ama diyorum ki lütfen çok olmasın, lütfen. kırk kere dedim, kadın böyle her adımını sorarak yaptı ve çok güzel oldu gerçekten. O yüzden çok içime sindi.
Hani böyle makyaj falan yaptırırsam artık orada yaptırırım diye düşünüyorum. İnşallah. İnşallah. Şimdi devam ediyorum. Gelmişiz arkadaşlar. <laughs> Burada benim sayfam var. Göstermiyorum şimdi. Biri der ki işte benim yazdığımı neden böyle gösterdim falan filan. O yüzden sadece okumaya çalışacağım. İnşallah sıkılmazsınız. E, bir de böyle bazıları uzun, bazıları kısa. E, o yüzden acaba şey mi yapsam, böyle elim gezdirsem random, hani rastgele bir yere dokunduğum şey mi okusam diye düşündüm. Bence çok mantıklı, bunu yapıyoruz. <laughs> İnteraktif gibi bir video oldu ama. Devam ediyorum şimdi. Evet, hadi bakalım, hadi bakalım. Durdurdum. Bakıyorum. Aa, e, adlarını söylemek acaba sıkıntıya girdirir mi? Neyse, söylemeden yapayım, belki gıcıklığım tutar. <laughs> Ve bir şey derim. Okuyorum. Sevgili Ceren, seni neredeyse on üç yıldır tanıyorum. Hatta senin için rahatlıkla ilk arkadaşım diyebilirim. Birinci sınıfta yanında olduğumuz günler sanki dün gibi aklımda. Ama zaman gerçekten çok hızlı geçti. Birlikte çok güzel günler geçirdik, beraber büyüdük. Sen benim için her zaman tek güvendirim. Sıcakkanlı bir arkadaş olarak kalacaksın. Bu çözgen alacağından adım gibi eminim. Gerçekten gittiğin yerlere geleceğinden hiç kuşkum yok. Sana hayatına mutluluklar ve içten ve neşeli olur. Teşekkür ederim. Bu arkadaşımla e, neredeyse hiç konuşmuyoruz. Sadece işte hani böyle e, ne paylaşıyor ona bakıyorum falan ama hani hiç böyle bir şeyimiz yok. Ama teşekkür ederim yazdığın için. E, bir tane daha okuyayım. Hangisi? Evet, bunu da okuyayım. Seni düşününce aklıma direkt oraya geliyor. Ama sonra aklıma geliyor. Sanırım seni bu gülüşlerinden diye elim bacaklarını donduruyorum. Böyle çok güzel bir şey. Keşke bende de olsa. Bazen biraz korkutucu olabilir de içinden geliyor biliyorum. İyi ki tanımışım seni. Vallahi kattın hayatıma. Bu kadar gülen için umarım hayatım boyunca böyle güler mutlu olursun canım.
Bu e, arkadaşımla da konuşmuyorum arkadaşlar. Ya şöyle, ben bence ortaokul arkadaşlarımla hiç konuşmuyorum neredeyse. E, lisedekilerle de konuşmuyorum. E, sadece bir kişiyle ara sıra konuşuyorum. Öyle. <laughs> Teşekkür ederim. Bunu da yazmışsın. Böyle tatlış tatlış yazmışlar ya. Uf. Seni on birinci sınıfa geldiğimde tam tanıyabildim. Hayatında başarılı olurum. Başarılar dilerim. Teşekkür ederim. Bu arkadaşımla hiç konuşmuyoruz. <laughs> Arkadaşlar bilmiyorum, mesela e, siz ortaokul veya lise arkadaşlıklarınızı devam ettirebiliyor musunuz? Ya bilmiyorum, bence çoğu insan öyle bir şey yapmıyor. Yani benim mesela hani çok şükür vuramadım. <laughs> Vuracak yerim kalmamış. Yani çok şükür e, yani üniversitedeki arkadaşlarım var ve inşallah hani onlarla da kopmayız. Çünkü daha e, böyle samimi ve gerçekten kendimiz olduğumuz, e, biraz daha olgunlaştığımız bir dönemde ta- tanıştığımızı düşünüyorum. Dolayısıyla herhangi bir şekilde e, kimin ne şekilde tepki vereceğini tabii ki yani değişebilen bir e, özelliğimiz var. İnsanız hepimiz ama az buçuk biliyoruz. E, ve en önemlisi bence e, bir sıkıntımız olduğunda e, o kişiyle alakalı olabilir, başka bir şey olabilir. E, konuşarak iletişime geçmek e, ya da ne hissettiğimizi söylemek bence iletişimi kuvvetlendiren bir şey. O yüzden bilmiyorum, hani inşallah onlarla kopmayız. Çünkü gerçekten hepsini tüm tanıdığım insanları, yani arkadaşlarımı seviyorum açıkçası. Ee, yani çok kısa bir anı, e, şey, yıllık anı ne? <laughs> Çok kısa bir yıllık okuması oldu açıkçası. İsterseniz bunu uzun versiyonda yapabilirim. Ama dediğim gibi yani e, şey yapmak istemiyorum. Hani direkt okuyayım, işte adlarını falan söyleyeyim. Şimdi başıma başıma bir iş, iş açılır. O yüzden <laughs> çok şey yapmak istemedim. E, bu mecralarda <laughs> biraz şey, böyle bir tırsıyorum açıkçası. E, böyleydi benim videom. Umarım beğenmişsinizdir. E, başka güzel videolarda görüşmek üzere. Video istekleriniz olursa yine tekrar yazmayı unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.